İyi akşamlar arkadaşlar. Ee, ben Ali Fuat Hoca. Ee, gruptan olsun, özelden olsun. Ee, sınav bittikten sonra e, çok sayıda mesaj aldım. Hocam nasıl yaptın, nasıl ettin diye. Ee, ya fıtratım gereği yani yıl içinde de görmüşsünüzdür. Ee, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım herkese. Ee, yani rakibimsiniz eyvallah ama e, sonuçta hepimiz insanız e, ve öğretmeniz. Yardımlaşmak, yardım etmek gerçekten güzel bir şey. Ee, ben de elimden geldiğini yaptığıma inanıyorum. Ee, neyse bu ön girişi geçelim. Ee, neticeye gelelim. İşte bu sınav nasıl oldu, işte nasıl geçti, işte hocam nasıl o kadar yaptınız, nasıl çalıştınız diye e, çok sayıda mesaj yazdınız. E, şöyle diyeyim, ben aşağı yukarı bir on iki yıldır falan özeldeyim. İşte kolejlerde çalıştım, dershanelerde çalıştım. Özellikle finalde çalıştım. Kocaeli'de oturuyorum bu arada. Gebze'de çalıştım. E, final dershanesinde çok e, yoruldum. Yani günde on bir on iki saat dersten haftada altı gün derse giriyorduk. Yani e, ciddi manada efor sarf ettik. Bizi gerçekten harcadılar. E, ama şu anda ben mesela bu sene bunun karşılığını aldığımı düşünüyorum. E, niye derseniz çünkü artık sınav bana göre hani çıkmış soruları çok fazla çözdüm. Yani en az bir herhalde dört kez beş kez deneme şeklinde çözmüşümdür. E, biraz daha böyle A Y T'ye doğru soru sayıları artıyor. E, yani bu yüzden bence dershanelerde çalışan öğretmenler e, bir on yıllık, işte altı yıllık, yedi yıllık, sekiz yıllık öğretmenler yeni mezun olan öğretmenlere göre çok daha da avantajlı. Bu bir gerçek. E, aşağı yukarı nereden bakarsan bir otuz net e, artıyla başlıyoruz. E, hele bir de geometri falan biliyorsa ben, ben mesela hiç geometri anlatmadım. E, yani o yüzden çok uzaktım. E, sınavda mesela üç dört tane geometri boşum vardı. Ee, ona rağmen altmış beş yaptım. Çünkü hani A Y T kısmı gerçekten iyiydi ve gerçekten bu sene çok çalıştım. Şimdi e, ne yaptığıma gelecek olursak ben bu sene e, pandemi de olduğu için e, herhangi bir yerle çalışmadım, anlaşmadım yani. Sadece özel derslere gittim. E, oturdum evde ders çalıştım. Osman Hoca'dan ders aldım. E, yani çok Osman Hoca'ya böyle e, şey yapamadım. Hani ne bileyim ben, e, ne derler ona? Ya hocanın hakkını yemek istemiyorum. Gerçekten hepsi çok emek ediyor. Ama hani bana hitap edemedi açıkçası. Ondan sonra Yüksel Hoca'ya geçtim. Yüksel Hoca'dan biraz e, dinledim. Yüksel Hoca'dan e, avantajım şu oldu. Yüksel Hoca'nın bütün videoları kayıtlı olduğu için e, önce bütün videoların hepsini izledim. Yani hocayı beklemeden e, bütün videoların hepsini izleyip arkasından P G E M Soru Bankası'ndan bu konularla ilgili sorularını çözdüm. E, Ondan sonra Ahmet Hoca'dan ders aldım. Hani bir bakayım dedim, o da farklı bir şeyler anlatıyor mu diye. Ee, Ahmet Hoca da çok iyi. Yani onun da videoları vardı. Ondan da bütün derslerin hepsini dinledim. Ee, Osman Hoca'dan da e, lineer cebir dinledim. E, Difi dinledim. E, herhalde bunları dinledim. Yani aşağı yukarı bütün konuları bir iki üç kez dinlemişimdir e, en az. E, dinledikten sonra başladım soru çözmeye. İşte P G M'yi çözdüm sadece. Biraz e, şeye baktım. yedi iklime baktım. Ahmet Hoca'nın yazdığı. yedi iklim çok yani böyle yani Ahmet Hoca çok iyi bir hoca ama o kitap bence çok ağır bir kitap. Yani o yüzden bıraktım açıkçası. E, Kuzey Akademi çözdüm biraz. E, ondan sonra Kuzey Akademi'den de bıktım. E, bıraktım yani. Bir tek P G M'i çözdüm diyebilirim adam akıllı. E, Yüksel Hoca'nın verdiği şeyleri çözdüm. Canlı ders sorular vardı. İşte konular bittikten sonra her hafta bir daha dersi dinleyip bir daha canlı ders sorularını çözüp ondan sonra canlı ders soru çözümlerine katılıp e, o işte videolardan işte geri dönüt aldım. Hangisini yapmışım, hangisini yapmamışım diye. Bir deneme defterim vardı. Bir işte soru defterim vardı. E, bunlara her hafta işte her gün işte ne, neyse artık yani çözdüğüm, çözemediğim özellikle hani böyle gerçekten kafama takılan yerler varsa onları yazdım. E, ondan sonra soruları çözdükçe, ÖSYM sorularını yani çıkmış sınav sorularını çözdükçe bu deneme defterinden eledim. Yani bu işte bu soruya benzer hiçbir soru gelmemiş bugüne kadar. Bu soruya benzer hiçbir soru gelmemiş bugüne kadar deyip o soruları eledim. Ee, Ahmet Hoca'nın bütün derslerinin hepsini dinledim. Bütün işte akıl defterlerini aldım. Onların hepsini çözdüm. Ee, ondan sonra deneme çözdüm. Denemelere gelince de P G M'in Türkiye dene-, genel denemelerini çözdüm. Ama bence hiç iyi değil. <clears throat> yedi iklimin denemelerini çözdüm. yedi iklimin denemeleri güzeldi. Kuzey Akademi denemelerini çözdüm. O da iyiydi. Ee, Yüksel Hoca'nın denemelerini çözdüm. Bence çok güzeldi. Ee, Ahmet Hoca'nın denemelerini çözdüm. Onlar da iyiydi. altmışlık bu sorular ama onlar da güzeldi. Onları da çözdüm. Ee, ve dediğim gibi en son e, hani yapamadığım, edemediğim soruları yazdım bir kağıda. Sınavdan işte bir üç gün kala, yani üç gün kalaya kadar ben aşağı yukarı her gün iki tane deneme çözdüm. Ee, şeyde bu genel kültür eğitim sınavlarından işte on gün öncesine kadar yine çözüyordum. on gün bir ara verdim. Ama ara verdiğim süreçte de iki bin on sekiz, iki bin on dokuz, iki bin yirmi ÖABT sorularını bir daha çözdüm o arada, hani unutmayayım diye. Ee, on gün aradan sonra e, başladım işte dediğim gibi her gün bir tane işte çıkmış soru denemesi, bir tane Yüksel Hoca'nın denemesi, e, bir tane Osman Hoca'nın denemesi çözeyim dedim. Ama Osman Hoca'nın denemeleri, e, sorular çok güzel, kaliteli. E, bir geçen seneki soruların hepsini çözdüm. Bu arada onu söyleyeyim. Yani iki bin yirmi yılındaki Osman Hoca'nın yayınladığı denemenin bütün denemelerin hepsini çözdüm. Yani ama iki bin yirmi birdeki denemeleri bence e, biraz özensiz ve düzensiz hazırlanmıştı. Yani sorular e, yani çok hata vardı.
Yani deneme biri ben çözdüm. elli bir net yaptım. Cevap anahtarını kontrol edip. Cevap anahtarından sonra çözümlerini kontrol ettim. elli dokuz netim falan oldu aşağı yukarı. Yani her soruya acaba bu yanlış mı? Ben mi yanlış yapıyorum? Hatalı mı deyip deneme içinde bu tereddüde gireceğime yani açıkçası çözmedim. Denemeler öyle duruyor. Ama e, P G M'in denemelerini, Yüksel Hoca'nın denemelerini, Yedi İklim'in denemelerini, Ahmet Hoca'nın denemelerini, Osman Hoca'nın geçen yılki denemelerini hepsini çözdüm. Hepsini tek tek sorularını irdeledim. Ee, özellikle Ahmet Hoca'nın şeyde bu son on beşteki alan sorularına dair Kürşat Hoca ile anlaşmıştı. Yani Kürşat Hoca'dan Allah razı olsun. Kürşat Koç. O bütün işte e, alanı ondan dinledim. Yani, yani bütün hepsini dinlemedim açıkçası. İşte çizim sorularını dinledim. Kavram yanılgılarını dinledim. Matematik tarihiyle felsefesini dinledim. Ee, yani bunlar bana fazlasıyla yetti. İşte e, çok soru çözmedim ama hani dediğim gibi yıllardır derslere girdiğim için öğretim programına hakimdim. O yüzden açıp da öğretim programını tekrar tekrar bakmadım. Bir tek bilim adamlarına baktım. Ee, ki yani son on beş soruda bence o kadar zor değildi. Ee, bu şekilde bir süreç geçti. Yani tekrardan şunun altını çizmek istiyorum. Eğer ki hani maddi durumunuz e, elverişliyse, yani bir seneden bir sene çalışmasam sıkıntı olmaz, yani kendimi geçindirebilirim diyorsanız, yani bence e, bir sene buna vermeye değer. E, çünkü gerçekten hani çalıştığın zaman e, karşılığını aldığın bir sınav. Gerçekten öyle. Yani sınav mesela çok absürt sorulardan oluşmamıştı. Çok uç köşe şeyler yoktu. E, çalışan adamın rahatlıkla yani elli beşin bence üstüne çıkabileceği bir sınavdı. Hani dediğim gibi bende geometri yoktu. Geometri olsaydı yani şu anda altmış beş değil yetmiş, yetmiş yedinin üstüne çok rahat çıkardım yani. Bir iki tane de kendi hatam var e, analizde. E, bu şekilde çalıştım. E, şunu gördüm. Yeni mezun olan arkadaşlar, e, hani biz ben zamanında girdiğimde matematik bölümüne aşağı yukarı yirmi, yirmi sekiz yirmi dokuz bininci falandım. Öyle girdim. Şimdi matematik bölümüne giren öğretmen arkadaşlarımız hani iki yüz elli bin, üç yüz bin. Hani bunu öğretmenlerin, e, yeni mezun öğretmenleri, e, rencide etmek için söylemiyorum ama bu bir gerçek. Yani üç tane, iki tane matematik neti yapıp matematik bölümüne gidiyorlar. E, ve üniversitede verilen şeyler bence hiç yeterli değil. Yani ben, e, üniversitede bitirdiğime dua ediyordum. Hani bir an önce bitsin de kurtulayım diyordum. Ama, e, bu sene mesela dinledikten sonra adam akıllı işte hocaları dinledikten sonra ya ne kadar güzelmiş aslında matematik bölümü, ne kadar yani gerçekten ne kadar anlaşılabilirmiş onu gördüm. Ama işte dediğim gibi temeli zayıf olan, A Y T'si zayıf olan öğretmenlerin yani en az iki yılı gidiyor yani her türlü. Ee, yani o yüzden böyle biraz tecrübeli üç sene beş sene dershanelerde çalışmış öğretmenler gerçekten çok daha da avantajlı, ee, ve bunu da fark ediyorlar zaten. İşte o tarz öğretmenler de çok sınava giremiyor. Niye? Çünkü bir düzene oturmuş. Atıyorum işte on senedir, yedi senedir çalışıyor. Ben mesela bu sene pandemi olmasa yani benim devlete atanmak, devlete gitmek gibi bir fikir hayatta aklımda yoktu yani öyle bir şey. İşte pandemi oldu. Her şeyde var bir hayır. Biz de oturduk çalıştık. Şimdi nasipse bekliyorum. Ee, dediğim gibi, e, düzenli bir şekilde önce alanı bitirdim.
E, alanı bir kere bitirdikten sonra eğitim bilimlerine başladım. Bu sefer alandan soru çözerek, eğitim bilimlerinden de konu dinleyerek ilerledim. Eğitim bilimleri e, bitti. Bu sefer eğitim bilimlerinin branş denemeleri ve alanı çözmeye başladım. E, genel yeteneğe hiç bakmadım zaten. Genel kültürde son on gün falan baktım. E, Ramazan Hoca'dan, Bayram Hoca'dan, Emre Hoca'dan Allah razı olsun. Onların bu işte biraz böyle konu tekrarı tarzındaki videolarını dinledim. E, gerçekten hani yani genel kültürde de yaptım, bilmiyorum, kontrol etmedim çünkü alan sınavına etki etmesin diye kontrol etmedim. Şimdi açıp kontrol edemem, unutmuşumdur. Ee, yani ama iyi yaptığımı düşünüyorum eğitimden de alandan da. Ee, yani dediğim gibi önce alanı bitirdim bir kere, sonra eğitim bilimlerini bitirdim. Eğitim bilimleriyle alanı beraber götürdüm. Son işte sınava on beş yirmi gün kala da tarihe, coğrafyaya baktım. Bir de vatandaşlığa baktım. Ee, güncel zaten öyle bir göz gezdirdim. Güncel zaten nasip kısmet. Ee, bu şekilde de süreç arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah herkesin gönlünce olsun. Ee, çalışanın gerçekten e, yapabildiği bir sınav. Alımlar az e, ama gerçekten e, yani çalışırsanız o az olan yere girme şansınız çok yüksek. Hepinize tekrardan iyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.